Bursa siyahı incirinde hasat ve ihracat başladı. Dünyada sadece Bursa'nın otuz köyünde üretilen ve İngiltere Düşesi Kate Middleton'un hamilelik döneminde bulantılarına karşı kullanmasıyla kraliçe inciri olarak ün yapan siyah incirde yüz elli ila iki yüz liralık kilogram fiyatı üreticinin beklentisini karşıladı. İnciri önümüzdeki sene Japonya'da ihracata başlanacağı açıklandı. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Rekolte e, güzel gözükmekle beraber e, don olayından sonra biraz eksiklik var. Eksiklik var. Bu sene e, şeyin sezonun erken kapanacağını, yani çabuk biteceğini malın düşünüyoruz. Öyle bir şu anda iyi. Piyasada iyi. Şey de iyi. Yani vaziyet güzel şu anda. E, kısım kısım bazı yerlerde olmamakla beraber bazı yerlerde çok var yani hiç. Yani hiç olmayacak zannettik. Gene kendine geldi ağaçlarımız. E, buna şükür diyoruz. Şu anda iyi.
İyi, şu an için iyi o zaman.
Şu an şu anda bir sorun yok. Fiyatlar da iyi. Böyle giderse memnun olacağız herhalde.
Aşağıda bizim arabada tutarız ya. Aktar da öyle tutalım.
E, bir yaramazlık yok.
Yani yüz elli liradan devam ederse iyi o zaman herhalde. yüz elli ve üstünde.
Düşmemesi lazım aşağı çünkü her şey pahalı. Yani biraz da yani rekolte de yani totalde de düşük, geçen seneye göre düşük olabilir.
Rekolte bu yıl düşük. Mesela bazı bahçeler don yedi. Onlardan yüzde otuz randıman alamayacağım gibi geliyor. Ama bazı yerlerde yüksek yerler, esintili yerler e, don yemedi bu yıl. Onlar da iyi. Ama e, inşallah bu sene de fiyatlardan yüzümüz güler. Oradan kazanırız.
Nasıl şu anda peki fiyatlar?
Şu an iyi, şükür. Yani e, ürün az ama herhalde geçtiğimiz yılın rekoltesini, hani fiyatını öldürmeyeceğiz diye düşünüyoruz.